Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne zaman Bakan Avcı? Ben yıllardır orada işim. İlk kazandım. Cengiz Çakıroğlu vardı. Benim sınıf arkadaşım. Babası hakim. Allah rahmet eylesin. Rahmet olmuş. Evet. Evet.
Geniş çalışalım arkadaşlar. Yardımcı olun efendim. Teşekkür ederim.
Biraz geri gidelim.
Şimdi müsaade edelim arkadaşlar.
Abi şu gıdalar çıktı mı? Sayın Bakanım. Efendim. Teşekkür ederim.
Tamamız herhalde.
Evet efendim. Mikrofonu hazırla.
Evet, Sayın Bakanım, özellikle şehrimize bu nazik ziyaretinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tüm Uşak halkı adına sevgi ve saygı hürmetlerimizi arz ediyoruz. İnşallah sizin desteklerinizle de marka Uşak'ı hep birlikte gerçekleşeceğimize inanıyoruz.
Abi tripod yanlış
Bu ziyaretlerinizden dolayı da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok açtım ha. Vallahi. Tamam.
Ben de bugün Uşak'ta olmaktan ötürü gerçekten çok mutluyum. Milletvekillerimize müteaddit defalar verdiğimiz bir söz vardı. İnşallah geleceğiz ve özel, öncelikle eğitimle ilgili konuları yerinde konuşacağız diye. Bugün o fırsat karşımıza çıkmış oldu. Önce davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok memnun olduk.
Ee, sabah çok güzel bir başlangıç yaptık. Üniversiteden başladık. Uşak Üniversitesi'nin kampüsünü ben ilk defa ziyaret etme fırsatım oldu. Ee, fevkalade güzel bir e, üniversite kampüsü Yani bir üniversite hocası olarak e, gözüm kaldı diyebilirim. E, hoca olmak vardı Uşak'ta diye. E, gerçekten beni otuz küsur yıl öncesine götürdü. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nin kuruluş yıllarında e, bu kadar güzel imkanlarla başlamadı ama e, perspektif olarak inşallah orayı da aşacak bir potansiyeli üniversite vaat ediyor. Ben e, öncelikle milletvekillerimize e, üniversite konusunda ve eğitim konusunda, Uşak'taki eğitimin kalitesinin yükseltilmesi konusunda gösterdikleri yakın alaka için, e, ısrarlı takip için özellikle çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman bizi bunaltıyorlar ama e, onun için ayrıca neticesinde görüyoruz. Çok şükür çok güzel gelişmeler oluyor. İnşallah bu kent meydanı projesiyle buradaki okullarımızı da kampüse taşıdığımız zaman hem şehir merkezde çok ciddi bir esere kavuşmuş olacak. Uşak'ın nefes alacağı, halkın e, rahat e, vakit geçirebileceği e, şehir, bir Türk şehrine yakışır güzel bir meydana inşallah sahip olacak. E, hem de okullarımız rahatlayacak. E, bu vesileyle ben Orman ve Su Bakanımız Veysel Eroğlu Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize orada okullarımız için tahsis ettiği alan e, hem çocuklarımız için hem de Uşaklılar için e, çok güzel bir kampüsün e, oluşmasına zemin hazırlayacak. E, İnşallah böylece şehir merkezindeki ilkokullarımız da rahatlayacak. E, liselerimizde daha uygun şartlarda e, çok güzel bir kampüste eğitim görmeye başlayacaklar. Belediyemize çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı hizmetler diliyorum. Ee, inşallah on Ağustos'ta da Uşak'ın bu gelişme perspektifine uygun bir neticeyle e, yolumuza devam edeceğiz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uşak basınına da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, bu ziyaretimize gösterdikleri yakın alaka sebebiyle ayrı ayrı bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan, bir soru sorabilir miyim?
Zor değilse.
Zor değil. Şimdi bu özel okullarla ilgili bugün bir tebliğ yayınlandı.
Evet, evet.
Ee, bunun kriterleri neler, ne şekilde uygulama yapılacak?
Evet. Şimdi dün Sayın Başbakanımızın da açıkladığı gibi bu bizim öteden beri yoksul ama yetenekli çocuklarımız için öngördüğümüz bir projeydi. Biliyorsunuz özel okullarımız genellikle e, kontenjanlarını dolduramamaktan şikayet ediyorlardı. Bir atıl kapasiteyle çalıştıklarından şikayet ediyorlardı. Ee, daha önce hatırlarsanız hükümetimizin bir önerisi olmuştu. Ee, madem özel okullarda atıl kapasite var, e, o zaman özel okullar kendi alabildikleri kadar öğrenciyi alsınlar. Boş kalan kapasitelere de biz e, Şartları, maddi şartları müsait olmayan yetenekli, çalışkan, başarılı öğrencilerimize burs vererek oralara yerleştirelim. Hem böylece devlet okullarımızda bazı yerlerdeki sınıf mevcutlarındaki aşırı e, kalabalıklaşmanın bir ölçüde önüne geçeriz. Hem özel okullardaki atıl kapasite değerlendirilmiş olur düşüncesiyle böyle bir girişimde bulunmuştuk hatırlarsanız. Fakat dönemin Cumhurbaşkanı e, bunu belli bir grubun ve cemaatin okullarını desteklemek için özel olarak geliştirilmiş irticai bir proje olduğu teziyle bu e, şeyimizi, e, düzenlememizi e, iade etmişti, iptal ettirmişti. Şimdi yapılan bunun daha gelişmiş bir e, versiyonudur. Özel okullarımızda kendi imkanlarıyla okuma fırsatı bulamayabilecek e, dar gelirli ama çalışkan ve başarılı öğrencilerimizi biz e, bu okullara, ilkokulda da, ortaokulda, lisede e, göndereceğiz. Burs olarak e, ücretlerini devlet ödeyecek. E, ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde bu e, koşullardan yararlanabilecek öğrenci sayısı bu sene e, Sayın Başbakanımızın da dün açıkladığı gibi iki yüz elli bin öğrenci olacak. E, başarı kriterleri var. Ailenin maddi durumu göz önüne alınacak. O ildeki kapasite, devlet okullarındaki kapasite, özel okullardaki atıl kapasite, bunların hepsinin belli bir puanlaması yapıldıktan sonra hangi ilde, hangi okullara, hangi kriterlerle, hangi öğrenciler gönderilebilir? Bunların hepsinin standart yönergeleri var. Onlar doğrultusunda bu öğrencilerimiz özel okullara gidebilecekler. Çok teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, bir de e, sizden önceki dönemde iki bin on yılında bir kopya olayı olmuştu. Bu konuda bir gelişme var mı?
Neydi kopya olayı?
E, K P S S sınavlarında bir kopya çekildiği iddia edilmişti.
K P S S'de üç yüz doksan tane tam puan alan vardı bakanım.
Hmm. K P S S sınavlarını Ö S Y M e, yapıyor biliyorsunuz. E, dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı ile doğrudan ilgili değil K P S S sınavları. Bunun ayrıntılarını bilmiyorum.
Bittiği zaman ücret geliyor. Halletmesi lazım.
Bir de efendim Uşak halısından çok bahsettik.
Kamera biraz yanaşsın.
Uşak halısı.
Kamera yanaşsın.
Şöyle Uşak halısını tanıtımlarını bir küçük halı.
Efendim alıyorum.
Teşekkür ederim.
Mehmet Bey nerede?
Sigara.
Sigara.
Mola verdi Sayın Bakanım. Alıyoruz efendim.
Masadan görünmüyor galiba ama, değil mi?
Gö- görünüyor efendim.
Görünüyor mu?
Görünüyor.
Mehmet abi sen de geçsene.
Buyurun. Asıl kahramanlar şöyle.
Meclis üyemiz efendim. Belediye meclis üyesi.
Çekiyoruz efendim. Teşekkür ederiz.